Makineyi kuran, konteyneri kuran, suyumuzu kuran, banyomuzu kuran çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Depremzede olarak çadır kentte kalan insanlarımız çamaşır yıkayamıyordu. Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu çamaşırhane sayesinde kıyafetlerimizi yıkayabildik.
Burası depremden sonra bin kişinin kaldığı Hatay Samandağ Stadı. Çadır kentlerde kalan vatandaşların en büyük ihtiyaçlarından biri de kıyafetlerini yıkayıp kurutabilmeleri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı da Hatay'da üç farklı noktada çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin olduğu çamaşırhaneleri kurdu.
Depremin ilk gününden itibaren arama kurtarma çalışmalarına yardımcı olmak üzere çok sayıda iş makinesi ve teknik personelimizi buraya yönlendirdik. Çadırlardan teşkil ettiğimiz bir geçici yaşam alanı kuruldu. Tuvalet ve banyolarımızı bölgeye gönderdik. Mobil çeşme kurduk. Şu anda da vatandaşlarımızın giyeceklerini temizleyebilmeleri adına çamaşırhane ihtiyaçları doğdu. Hatay'da özellikle yoğun yaşam alanlarının olduğu bölgelere üç adet çamaşırhane kurduk. Çamaşırhanelerimizde sekiz çamaşır makinesi, sekiz de kurutma makinesi bulunmakta.
Çamaşır makinesiyle istediğimiz derecede yıkayabiliyoruz ve kurutabiliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Gelen talepler doğrultusunda biz Büyükşehir Belediyesi olarak Hatay'a destek vermeye devam edeceğiz.
Çamaşırımı, ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Yıkamamızı yapıyoruz. Oğlumun banyosu vardı. Yaptırdım. Çok şükür. Şimdi iyi oldu.